Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikte videomuzun konusu yirmi dört K W'lık Airfel e, kombi arkadaşlar. Bu kombinin e, ürün iç yapısını birazdan sizlere göstereceğim ama kutuyu açmadan önce şöyle kutunun üzerindeki deformasyonları sizlere göstereyim. Şurada bir yırtılma var. Köpük olduğu için herhangi bir sorun teşkil etmediği için teslim aldık kutumuzu, ambalajımızı, kargomuzu daha doğrusu. Şurada da arkadaşlar e, yırtılma var taşıma esnasında. E, şu taşıma yeri yırtılmış. Onda da bir sorun teşkil etmediği için teslim aldık. Şimdi e, kutuyu açacağız ve hep birlikte içinde ne var ne yok, nasıl bir şekilde tarafımıza gönderilmiş, e, ürünümüzün e, iç e, yapısını, yani ürünün kendisini, kutunun içinden çıkan ürünleri tek tek sizinle paylaşmaya çalışacağım dostlar. Şimdi kutu açma işlemine geçiyoruz. Arkadaşlar kutumuz şöyle bantlanmış ama bantlar burada yıpranmış. Tekrar şurada bir parça var, kesiyoruz. Bu arada e, burada zımbalar var. O zımba tellerini ayrıyeten sökmemiz gerekecek. Şöyle makas yardımıyla ilk başta şu bandı yırtmaya çalışıyorum arkadaşlar. Tabi birazdan zımbaları penseyle çıkartmak zorunda kalacağız. Çünkü kutu ekstradan zımbalarla tutturulmuş arkadaşlar. Yani aslında kutuyu tutan bant değil, zımbalar oldu. Şurada görünüyor arkadaşlar. Evet, biz şimdi şöyle bandımızı keselim. Pense yardımıyla zımbalarımızı sökelim arkadaşlar. Bu arada kutu yırtılacak mecburi olarak. Tabi kutuyla bir işimiz yok. Ürün sağlam çıkarsam arkadaşlar. Kutuya zarar vermemenizin sebebi, yani vermememizin veya da sizin vermemenizin sebebi e, sorun çıkarsa iade edebilmeniz için. Kutu arızalı çıkarsa arkadaşlar, kutuyu çok deformasyona uğratırsanız e, yani alıcı olarak, tüketici olarak bu sefer karşı taraf bahanelere sığınıyor. Ambalaj satılmayacak derece diyerekten işin içinden sıyrılmaya çalışıyor. Bu yüzden arkadaşlar kutumuzun e, açarken e, çok fazla yıpratmamaya çalışın. Çünkü bu sefer iade şansınızı kaybetmiş oluyorsunuz. Yani tabii kimse keyfi olarak iade etmez. İadeyle uğraşmaz. Sorunu çıkarsa iade eder. E, arızalı çıkarsa iade eder. Ama işte firmalar, yani daha doğrusu satıcılar e, burada hemen e, uyanıklığa başvuruyor arkadaşlar. Vay efendim kutum kullanılmayacak hale getirilmiş diyerekten sizin iadenizi reddederler. Bilginiz olsun. Bu yüzden dolayı yani şu kutuyu daha keyifli şekilde açabilirdim. Ama onu açmak yerine, yıpratmak yerine daha düzgün bir şekilde açmaya çalışıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar zımba tellerimi söktüm. Şöyle kutumuzu açıyoruz arkadaşlar. Kutumuzun iç yapısına ulaşmaya çalışıyoruz. Şimdi bakalım bizleri neler karşılıyor, neler gönderilmiş arkadaşlar. Şurada askı aparatımız söz konusu. Vida ve dübelerle beraber bu askı aparatımız arkadaşlar.
Şurada enerji e, sınıfı, enerji verimliliği belgesi gönderilmiş arkadaşlar. Hatta şöyle göstereyim. E, A sınıfı belirtilmiş arkadaşlar. A artı ile A normal arasında ısıtma suyu ve e, ısıtma özelliği. E, burada arkadaşlar X T olarak belirtilmiş. Ondan sonra enerji sınıfı, enerji değerleri gösterilmiyor. Etiket var ama enerji yıllık ne kadar tüketiyor gösterilmiyor. Ama şunu da söyleyeyim. kırk kilowatt yıllık tüketimden bahsediyorum. Ee, kurul, kurulum kılavuzu arkadaşlar. Bunlar gönderilmiş. Airfel Mastro Smart duvar tipi yoğuşmalı kombi. İki adet modeli var arkadaşlar. Bunun yirmi sekiz ve yirmi dört kava. Bizim yirmi dört kava olduğu için üstteki veriler bizi ilgilendirecek. Şayet bizler montajını yapacaksak kullanım kılavuzu, kurulum kılavuzu, iki adet kılavuz. Şurada da galiba şehir e, ve pardon burada arkadaşlar kurulum e, belgesi gönderilmiş. Yani bunu aslında kendiniz de kurulumunu yapabilirsiniz. Tabi başarabilirsek bunu da sizinle paylaşacağım. Bu arada bu da galiba kablonun e, soketi arkadaşlar. Bu da işimize yarayacak. Kablonun yerinden çıkmaması için. Şunları şöyle poşetine koyuyoruz. Köpüğe ulaşıyoruz. Daha doğrusu köpüğü kaldırıyoruz. Burada arkadaşlar yoğuşmanın çıkartmış olduğu suyu tahliye etmek için çok küçük bir boru gönderilmiş. Elastik bir boru, küçük bir boru. Ee, borusu büyük bir bilginiz olsun. Şimdi şunları bir köşeye alalım. Bakalım kombimizin iç yüzü nasıl? Yani kutunun içindeki iç yüzü nasıl? Onu bir görmeye çalışalım arkadaşlar. Şurada bir kutu daha var. Bu kutumuzda ne çıkacak acaba? Şöyle bakıyoruz. Evet arkadaşlar. Asıl ee, merak ettiğiniz budur biliyorum. İlk defa bunu ben paylaşacağım bu videoyu. Ee, bu bana kısmet oldu. Çünkü bu ürünü çok araştırdım. Bu ürüne ait ya, yani bu kombiye ait bir e, herhangi bir video görmedim. İlk defa ben sizinle paylaşacağım. Bu yüzden dolayı ayrıntılı bir şekilde paylaşmaya çalışıyorum. Tabi bu videonun devamı da gelecek arkadaşlar. Şimdi bu e, bizim Wi-Fi e, oda termostatı. Akıllı uzaktan kontrol Wi-Fi oda termostatımız. Bu ürünle beraber geliyor arkadaşlar. Airfel Mastro Smart e, e, ürünümüzde yirmi dört K V. İki çeşidi var arkadaşlar, karıştırmayın. Özellikle Wi-Fi ve Wi-Fi'siz özelliği de var. Bunun da bilginiz olsun. Yani aynı model, aynı marka ama bazılarında e, bir tık fiyat aşağıda oluyor e, ve bu ürün e, gönderilmiyor. Yani Wi-Fi e, oda termostatı gönderilmiyor. Wi-Fi oda termostatımıza baktığımız zaman arkadaşlar yine montaj vidalarımız söz konusu. Kalem piller gönderilmiş. üç adet kalem pille birlikte gelmiş arkadaşlar. Fuji marka. Ondan sonra arkadaşlar oda termostatımız şudur. Şöyle bakalım.
Ee, şöyle. Bu kombinin yanında duracak galiba. Bu bizim kontrol termostatımız. Ekranlı arkadaşlar. O da termostatımız bu. Bu kombinin yanında kalacak olan termostat e, devresi. Bu da e, içeride yani konumlandıracağımız kablosuz. O da termostatımız bu. Bir kutu üzerinde kombinin üst kutusuna yerleştirilmiş. Bunu da köşeye alıyoruz arkadaşlar. Kombimize ulaşmaya çalışıyoruz. Şimdi arkadaşlar kombinin arayüzüne ulaşmak için bu parçaları şöyle kenara koyuyoruz. En üstteki köpüğü çıkartmaya çalışıyoruz. Bu arada yanlış hatırlamıyorsam bu alt katman cam diye biliyorum. Değiştirilebilen bir cam. Şöyle köpüğünü sizin e, çıkartırken şurasında bir çatlak olduğunu fark ettim arkadaşlar. Taşıma esnasında kırılmış galiba. Çünkü şuradaki kol bayağı bir yıpranmış. Taşıma esnasında şuradaki köpük de kırılmış. Önemli olan kombimizin zarar görmemiş olması. Bizim için bu her şeyden daha önemli. Çünkü kombi zarar görürse işte bu e, sorun olur. Ama köpüğün sağlam olması, yani biraz çatlamış olması bir şey değiştirmiyor. Kombimiz arkadaşlar şöyle ayrıntılı bir şekilde kutu içerisinde gösterecek olursam, tabii dışarı çıkartacağım birazdan sizlere. yirmi dokuz kilogram ağırlığında arkadaşlar kombimizin ağırlığı. Ee, yaklaşık şöyle ölçeyim sizler için. Arkadaşlar kutu ambalaj uzunluğunu şöyle ölçüyorum sizler için. Ee, yetmiş santim bir ambalaj e, uzunluğumuz söz konusu. Dostlar şuradan kombimizin uzunluğunu göstermeye çalışayım sizlere. Yaklaşık altmış santim uzunluğunda arkadaşlar. Şöyle genişliğini de göstereyim sizlere arkadaşlar. O da kırk santim. Ee, hemen hemen hatta kırk santimden biraz daha fazla geniş arkadaşlar. Şimdi kutudan çıkarıp sizlere göstermeye çalışacağım adım adım. Arkadaşlar kutudan çıkarılmış hali şu bizim priz, elektrik priz bağlantımız. Şurada yoğuşma gider çıkış, çıkışımız arkadaşlar. Şurada bir elektrik fişi söz konusu. Bunlar galiba o da termostatına ait soketler, prizler diye düşünüyorum. Şöyle kombimizin alt kısmını göstermeye çalışıyorum arkadaşlar. Şurada su basınç, yani peteklerde su azalınca bununla su dolduruyoruz. Ondan sonra bakalım ne var. Bakır malzemeler bizi karşılıyor arkadaşlar. Bakır bağlantılar bizi karşılıyor. Şunlar yaklaşık dört soketimiz arkadaşlar. iki adet peteğe, iki adet sıcak ve soğuk su çıkışı bağlantılarımız söz konusu. Yani ondan sonra üç adet e, elektrik kablo söz konusu. Bunun kombiye ait olduğu zaten belli oluyor. Bunlar da termostatla alakalı kablolardır. Sonra montajını sizlere adım adım göstereceğim arkadaşlar.
Kombimiz şu şekilde arkadaşlar. Baca çıkışını sizlere göstereyim. Şöyle bir baca çıkışı söz konusu arkadaşlar. Bu arada bu da baca plastiği, yumuşak bir silikon plastik. Bu da yoğuşma, bu baca duman çıkışımız arkadaşlar. Baca hem havayı yani zehirli gazı buradan dışarı salıyor. Buradan da arkadaşlar kenarlardan da temiz hava alıyor. Yani iki yönlü bir baca kullanılmış. Şöyle arka yüzünü sizlere göstermeye çalışayım. Bu da e, tabii ki bu arada arkadaşlar kutu içerisinde kapmış olduğu köpük tozları bunlar. Ürünün sıf e, kutusunu açtık. Ama bunlar köpük tozları. Önemli değil. Arka kısmı da komple kapalı arkadaşlar. Şöyle metal komple e, boyalı e, metalle kapatılmış. Onun da boyutlarını size göstereceğim birazdan. Arka kısım şöyle boyutu nasıl? Kombimizin önden görünüşünü şöyle tekrardan göstereyim arkadaşlar. Hatta zoom'a girmiş, zoom'dan çıkalım. Şöyle bir kombimiz Airfel Mastro. E, o da termostat Wi-Fi özellikli yirmi dört kilowatt tam yoğuşmalı kombimizin e, kenarlarından dışarıdan görünüşü bu arkadaşlar. Böyle bir ürün. Aslında e, ufak deniliyor, ufak değil arkadaşlar. Zaten bu kadar malzeme ancak böyle bir kutuya sığdırılır. Ama işte siyah olması ufak gibi gösteriyor. E, bakış açısından, estetiklik açısından. Şimdi arkadaşlar metre ile tekrar kenarlarını ölçeceğim sizler için. Arkadaşlar yerden yüksekliğini tekrar şöyle gösterecek olursam altmış santim. Ondan sonra üstten de tekrar göstereyim arkadaşlar. Yani şu şekil kırk santimin hemen hemen üstünde bir genişlik söz konusu. Duvardan uzaklığını şöyle göstereyim sizlere arkadaşlar. Duvardan uzaklığımız da yaklaşık herhalde yirmi dokuz. Orada zoom'u ayarlayamadık arkadaşlar. yirmi dokuz santim diyebiliriz arkadaşlar. Arka kısmını şöyle göstereceğim arkadaşlar sizlere. Hani metremizi ayarlayabilirsek arka kısmımızın kısmının e, genişliğini göstereceğim arkadaşlar. Arka kısmı yaklaşık kırk bir kırk iki santim, yani kırk üç santim diyebiliriz arkadaşlar. E, ondan sonra ön yüzü tabii ki arkadaşlar oval olduğu için biraz değişiyor. kırk santim olarak ölçtüm ön yüzü. Ondan sonra arkadaşlar şurada iki vidamız söz konusu açmak için, yani iç içine ulaşabilmek için üstten iki adet vida, alttan da büyük ihtimalle vidalar var olduğunu düşünüyorum. Ürün bu arkadaşlar. Sizlere ilk defa bu videoyu ayrıntılı bir şekilde paylaşmak istedim. Ee, soru cevaplarınız olursa, soru görüşleriniz olursa lütfen e, yazın arkadaşlar. Yorumlar açık sizlere. Kafanıza takılan soru işaretleri varsa tabii ki ilerleyen zamanlarda montaj, kullanımla ilgili videolar da paylaşacağım. Bu şu an kutu açılışıydı. Yine eksikler olursa, kafada takılan soru işaretleri olursa e, sorularınızı yorumlarda fikir görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Yoğuşmalı kombi kazan arkadaşlar.
Bunun bacasını sizlere göstermek istiyorum. Baca tabii ki çok kötü bir ambalajda gönderilmiş bize. Henüz açılışını yapmadım. Yeni yapacağım. Sizlere göstermek istiyorum. Ee, kombimizin bacası nasıl, uzunluğu nasıl? Bunu sizlere adım adım göstereceğim. Çünkü bu ürüne ait e, videolar internette mevcut değil arkadaşlar. İlk defa e, ben bu ürünü sizinle paylaşıyorum. Tabii ki ürüne ait videolar da kanalda mevcut. Onları da görebilirsiniz arkadaşlar. Yani e, ürünle ilgili kafanıza takılan bütün soruların cevabı e, kanalımda sizinle paylaşmaya e, çalışıyorum. Çünkü bu ürün çok merak ediliyor ve çok satılıyor. Özellikle oda termostatı ile birlikte Wi-Fi oda termostatı ile birlikte satması, aynı fiyat e, üzerinden insanlara satışı bayağı e, ilgi görüyor. Hem ürünün e, yapısı gereği hem de ürünün Wi-Fi özellikli oda termostatı ile tek fiyat halinde müşteriye sunuluyor olması ilgi gören bir ürün. Tabii ki ben de o ilgiyi, o araştırmalarım sonucu ürünü aldım. E, dikey baca gönderilmiyor arkadaşlar. Dikey yerde benim gibi, ben dikey bir alanda kullanmayı düşünüyorum. Yatay baca gönderiliyor. Yatay bacası da arkadaşlar şudur. Bir bakalım bacamızla birlikte bize ne gönderilmiş. Şurada e, tabii ki herhalde kargoda yıpranmış yapıştırıcılı bir sünger var arkadaşlar. İçinde vidalar mevcut. E, yapıştırıcısı yırtılmış. Süngeri sağlamdır umarım. Bakalım başka ne çıkıyor ambalajımızın içerisinde. Şurada e, bilgiler var arkadaşlar. Bütün dillerde yazılmış. Bakalım Türkçe var mı? Türkiye'de üretilen bir üründen bahsediyoruz. T R. T R'nin altta yazılmış. Ee, uyarı söz konusu arkadaşlar. Ondan sonra bu arada belirteyim. Çok merak edenler var. Baca siyah mı beyaz mı? Baca siyah arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bacamız siyah. Bu da e, contamız arkadaşlar. Camda falan herhalde kullanılacak conta. Bu da contayı tutan parça diye düşünüyorum. E, tabii ki bunlar montaj esnasında bunları ayrıntılı bir şekilde göstereceğim sizlere. Bu plastik, bu conta arkadaşlar. E, asıl dikey kullanımda şu parça değil arkadaşlar. Farklı bir parçaya ihtiyaç var. Bu yatay kullanımlar içindir. Şöyle içine bakıyorum arkadaşlar. Plastiktir. Metal olduğunu düşünüyordum ben. Yani demek ki çok aşırı bir ısı üretmiyor. Normalde aşırı ısı e, dış kaplama arkadaşlar metal. Ama iç kaplama plastik. Oysa ki ısınan bölge burası olmasına rağmen, yani çünkü atık gaz buradan çıkıyor. Isınan bölge plastik yapılmış. E, dirseğimiz metal yapılmış. Gerçekten burayı çözemedim. Neden bu e, plastik, neden bu metal? Çünkü burası ısınmıyor, burası soğuk hava, yani temiz hava alıyor. Ama burası sıcak hava aldığı için burası aşırı ısınıyor ve buna rağmen plastikten yapılmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi normal bildiğimiz aslında tesisatlarda kullanılan boru. Ama tabii ki şöyle boru içinde boru geçirildiği için E, baca haline getiriliyor. Tabi bunun metal olması, bunun plastik olması e, ne kadar e, dayanır bilmiyorum ısıya. E, artı arkadaşlar şöyle borumuzun yine tekrar bacamız, daha doğrusu bacamızın yine arkadaşlar burada metal sesini hissedebiliyorsunuz. İçindeki yine plastik. Biraz farklı bir plastik buradaki. Bununla aynı değil. Burada beyaz kullanılmış. Burada siyah kullanılmış. Şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar beyaz plastikten iç kısmı, ısıyla temas eden iç kısmı beyaz plastik. Tekrar siyah plastik. Bu dış kısmı arkadaşlar komple metal yapılmış. Ee, gerçekten bu biraz şaşırtıcı geldi bana. Normalde e, bazı firmalarda dikkat etmişim. Şu iç kısım metal olur, dış kısım plastik olur. Çünkü dış kısım ısıya maruz kalmaz. İç kısım daha fazla ısıya maruz kalıyor. Demek ki üreticiler bunu test etmişler mi etmemişler mi bilmiyorum. E, yahut da kombi gerçekten çok aşırı atık gaz üretmiyor. Yani ısı, ısıtılmış atık gaz üretmediği için, duman, e, ısınmış duman çıkartmadığı için demek ki uygun görmüşler diye düşünüyorum. Arkadaşlar bacamızın şöyle biraz kombi üzerinde de göstereceğim. Şu şekilde göstermek istiyorum. Normalde arkadaşlar bildiğiniz tesisat borularının kapatır gibi yerleştiriyorsunuz. Contaları söz konusu arkadaşlar. Tabi birazcık deterjan sürerseniz daha rahat yerine oturur. Şöyle gösterdiğimiz zaman bacamızın e, şurada arkadaşlar gördüğünüz gibi kuş falan e, börtü böcek içine girmesin diye şöyle şapkası var. Yağmur falan içeri girmesin diye şu şekil yapılmış. Yalnız burada bir detay atlatılmış. Siyah bir baca yapılmış. Güzel bir baca. Ürüne layık bir baca. Bu vidalar beyaz, yani parlak olması biraz düşündürücü. Vidalar da uydurulabilirdi aslında. Gördüğünüz gibi arkadaşlar oksijen alma bölgemiz burada. Gaz çıkış bölgemiz burası. Böyle bir baca. Bacanın ölçüsünü de sizinle paylaşayım dostlar. Şöyle metremizi alalım. Bakalım ne kadar uzunlukta bir bacamızın uzunluğunu sizinle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Tekrardan şöyle metremizi aldık. Arkadaşlar yaklaşık uçtan e, sona doğru seksen, e, seksen beş santim diyebiliriz arkadaşlar uzunluğunda. Şöyle gördüğünüz gibi uçtan sayıyorum arkadaşlar bu arada. Tam uç noktasından seksen beş santimlik bir baca uzunluğu söz konusu. Tabii ki dirseğin içine girme payı da olacak arkadaşlar. Şöyle dirseğimizin de yapısını göstermek istiyorum sizlere. Dirseğimiz şu şekilde arkadaşlar. Şöyle ölçeceğim ben. Kamera bu arada net gösterirse on üç santimlik metal bir dirsek arkadaşlar. Yani on iki santim diyebiliriz. on üç on iki şu taraftan. Şu taraftan arkadaşlar kombinin üzerine gelecek olan alanı söylüyorum sizlere. Ee, yaklaşık on iki santim ne diyebiliriz? Tabi uçtan hesaplıyorum bu sefer arkadaşlar. Ucadan getirmeye çalışıyorum. on beş santim yaklaşık. Şöyle aslında bu sizin işinize daha çok yarayacak. Çünkü dikey baca kullanmak istiyorsanız bu ölçüler lazım olacaktır size arkadaşlar. Şuradan ölçmeye çalışıyorum. Yaklaşık on dört santimlik. Tabi bu dış çeperi arkadaşlar kalınlık açısından. Şöyle gösterdiğimiz zaman kameramız net alsın ölçüyü. Şuradan arkadaşlar on üç santimlik bir genişlik. E, hatta dar, dar kısımdan ölçeceğim sizler için. Tekrar baktığımız zaman arkadaşlar iç çeperi on santimlik bir e, genişlik. Şu, şu metal dış katmanı hesaplıyorum. Şu an e, burayı hesaplıyorum arkadaşlar. altı santim bir e, dış çeperi mevcut. Atık da, dış gaz, yani e, atık gazı attığı, dumanı attığı nokta için hesaplıyorum. altı santim. İçinden sayıyorum arkadaşlar. beş buçuk santim diyebiliriz. beş buçuk santim genişliğinde, altı santim genişliğinde tekrardan, yani dış ve iç e, katmanı. Tekrar bunun ağız yapısını sayıyorum arkadaşlar. Ölçüyorum daha doğrusu. on santim diyebiliriz. Yani on, on santim bir milim, bir on santim iki üç milim geniş, uzun genişliğinde diyebiliriz arkadaşlar. Şöyle ortalama yapalım hatta. on santim, on iki santim, on, on santim e, ve üstü arkadaşlar. Milimetrikler var. E, içeriden sayıyorum arkadaşlar. Tam on santim hemen hemen çıkıyor içeriden. Tabii metal ince olduğu için. E, tekrar iç atık gaz borusunu hesaplıyorum. altı santimin e, hemen hemen birazcık üstünde arkadaşlar. Conta olayı da var. Bilginiz olsun. Şöyle contalar yerleştirilmiş. Yani altı buçuk, yani altı nokta iki milim civarı, altı santim iki milim. Dışarıdan ölçüyorum arkadaşlar. Yine e, altı buçuğun üzerinde arkadaşlar. altı buçuk santim altı e, e, yani e, yarısı çey buçuğun biraz e, üstünde arkadaşlar. yedinin biraz altında. Şu şekilde umarım yakından görüyorsunuzdur. Bu sefer e, bizim şunu da bir borunun ağız yapısını sizin için tekrardan ölçeceğim arkadaşlar. Bacamızın ağız yapısı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar on santim, yani on santimin bir milim eksiği diyebiliriz biz buna. Ee, iç kısımdaki boruyu şöyle ölçüyorum. Yine altı santim bir milim iki milim altında arkadaşlar, gördüğünüz gibi. İçeriden ölçüyorum. beş buçuğa yakın arkadaşlar bir genişlik var. Şöyle içeriden baktığımız zaman içerideki e, borumuzun, yani bacamızın e, dış kısmı içeriden ölçümü yaklaşık dokuz santimin üstünde arkadaşlar. Yani on santimden iki milim eksik. Dikkatlice baktığımız zaman dış kısmı da zaten hemen hemen e, bir milim eksik arkadaşlar on santimden. Tekrar beyaz borumuza baktığımız zaman yine e, beş buçuğun üzerinde, beş buçuk santimin üzerinde, bir milim üstünde hemen hemen üç aşağı beş yukarı. Beyaz borumuzun dış e, aksamına baktığımız zaman yine altı buçuk, altının iki milim altında arkadaşlar. altı santimin iki milim altında. Şimdi e, Şu şekil bacamızın dışarıdaki boyutunu da belki merak ediyorsunuz arkadaşlar. Merak edenler için tekrar bunu göstereyim. Şurada yaklaşık dokuz buçuk santimin hemen hemen dokuz buçuk santimden birazcık az arkadaşlar. Bir uzunluk söz konusu. Tekrar tam ucundan bakıyorum arkadaşlar plastiğimizin. Tam ucundan da arkadaşlar on iki santim diyebiliriz hemen hemen. on iki santim şapka için boydan boya. Şunun da ağzına baktığımız zaman arkadaşlar. Bu arada bacası kargodan mı yıpranmış? Çok yıpranmış. Şuradan baktığımız zaman arkadaşlar baca e, tabii ki havalandırması için söylüyorum. Plastik biraz deformasyona uğramış. Şuradan baktığımız zaman arkadaşlar e, gazın çıktığı nokta altı buçuk santimin yani pardon altı santim iki milim civarında. İç kısmına baktığımız zaman arkadaşlar beş buçuk santimin üstünde bir e, dış katmanı var. Hatta şuradan ölçebilir miyiz? Ölçemeyiz arkadaşlar. Biraz zor olur. Onu ölçemeyiz. Yani onu zaten boruyu baz, ala, baz alabilirsiniz. Şuradaki plastiklerimiz de işe yarar mı yaramaz mı bilmiyorum. Şunu da ölçüsünü sizlere söylemek istiyorum arkadaşlar. on yedi santimin yani on yedi buçuk santim diyebiliriz. Oval genişliği arkadaşlar. İçeriden e, boyutunu söylüyorum sizler için. Yine on santim, on santim iki milim ebatında arkadaşlar. Tabii şuradaki boyut değişebilir arkadaşlar. Şu plastik galiba kombin üzerine gelecek diye tahmin ediyorum. Yine on santim arkadaşlar iç kısmı. Dış kısmı da on iki, on santim iki milim civarı. Şuradaki contamızı da sizler için göstereyim. Galiba bununla bağlantılı. Arkadaşlar baktığımız zaman contamızın da dokuz buçuk santimin üzerine dış çember, yani on santim yakın bir dış çemberi var. İç kısmı da dokuz santimin biraz üstünde. Dışarıdan da gerek var mı bilmiyorum. Yine on altı buçuk santim civarında bir conta. Şöyle tekrar baktığımız zaman tabi burada değişiyor bu conta on santim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Başka bir şey kaldı mı? Kalmadı. Şimdi kombin üstünde de göstereyim sizlere arkadaşlar. Kombimizin gaz çıkışı arkadaşlar. Şöyle contanın e, çeperini sayıyorum sizler için. Yaklaşık yedi buçuk santime, e, yani iki milim eksik yedi buçuktan gördüğünüz gibi. Kameramız net gösteriyorsa yedi buçuk santim yani e, biraz iki milim eksik arkadaşlar. İç çeperini sayıyorum şöyle contamızın. İç çeperi de arkadaşlar altı buçuk yani altı santimden iki üç milim eksik arkadaşlar. beş buçuğun üstünde gördüğünüz gibi. Şimdi e, buradaki oksijen aldığı yani duman dışında e, çünkü buradan oksijen alır arkadaşlar. Oksijen aldığı noktayı sizin için ölçüyorum. Yaklaşık arkadaşlar dokuz buçuk santim genişliğinde gördüğünüz gibi dokuz buçuk santimlik bir e, oksijen yani dış kaplaması, iç kaplaması ise gördüğünüz gibi altı buçuğun üstünde diyebiliriz arkadaşlar. Şöyle içeriden tam contadan saydığım zaman altı santimin biraz üstünde, yani altı santime yakın değil aslında, iki milim eksik. Dışarıdan ölçtüğüm zaman şöyle dış çemberini ölçtüğüm zaman yedi yedi santim iki milim civarı bir ölçü çıkıyor. Bacamız şu şekilde oturuyor arkadaşlar. Şöyle contanın içine giriyor. Tabii ki biraz deterjan sürmemiz gerekebilir. Çünkü böyle kolay kolay girmez. Contalar mevcut arkadaşlar. Ee, can, tabii bacamız şu şekilde oturuyor. üç adet vida var şu an. üç tane vidayla tutturuluyor. Gördüğünüz gibi vidalar hala üzerinde, hala montaj yapılmış değil. üç tane vidayla şöyle bacamızın yönü ayarlanıyor. Yani yön konusunda özgürsünüz. Yalnız e, dikey baca için ekstra aparat almamız gerekiyor arkadaşlar. Şu aparat olmuyor dikey kullanımlar için. E, normalde bu yatay kullanım içindir. Dikey kullanımlar için ekstra aparat almanız gerekecek. Şu anki gelen baca e, dikey kullanıma uygun değil, bilginiz olsun. Yatay kullanım içindir. Tabii yön konusunda özgürsünüz arkadaşlar. Bu şekilde bizim baca olayımız, e, kombimizin baca sistemi. Umarım faydalı ve yararlı video olmuştur arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı gelmesini istiyorsanız lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşüp buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın. Beğenip paylaşmayı, yorumlamayı, soru görüşlerinizi yazmayı unutmayın. Sevgiyle kalın dostlar.